Bravo! Çok güzel bir şarkıydı. Demek müzikle de uğraştın.
Uğraşmak benim kaderim. Zorlu yaşamımda uğraş verirken şarkılarım dert ortağım oldu.
Şu kısa zamanda dostlarının adedi fazlalaşıyor. Şarkıların, ben, bir de toprakların. Çocukluğum buralarda geçti. Senin topraklarının üzerinde. Unutulmaz anılarım var.
Seni anılarından ayırmak istemem. Her zaman gelebilirsin.
Geliyorum zaten. Anılarım çekiyor beni buraya. Çeken başka bir şey daha var.
Nedir o?
Sen.
Kenan'dan gene telgraf var. Bu yedinci telgrafı çocuğun.
Bakalım ne yazmış? Seni anlatılmaz bir ölçüde özledim, Kenan. Hmm, hep aynı basma kalıp sözler.
Kenan çiftliğe gelirse sıkılmazsın kızım.
Sıkılmıyorum ki anne, aksine çok eğleniyorum. Ve daha da çok eğleneceğim. Yabani bir oyuncağım var. Onunla istediğim gibi oynayacağım ve sonra da kırıp atacağım.
Bir işimiz düşecek sana.
Emrin başım üstüne.
Buraya geldiğini gören var mı Sülo?
Yok ağam.
Tamam. Kemal Bey'le başım dertte.
Bitireyim mi?
Bitir, fırsatı kaçırmamalı. Herkes Kemal'le yeni gelen yabancının can düşmanı olduklarını biliyor. Kafanı kullanırsan işi yabancıya yıkarsın Sülo.
Evelallah ağam. Bir terslik olursa seni tanımam. Adını vermem.
Geceye kalmam, dönerim Kahya. Sen o köpeğe dediklerimi ilet.
Elçiye zeval olmaz, söylerim bey. Kuru toprak karın doyurmaz dedi Kemal ağam. Bir fiyat bitsin vereyim parasını dedi.
Ben topraklarıma fiyat biçmem dayı. Parayla kimse satın alamaz bu toprakları. Anamın yadigarı bana onlar.
Anacığın seni iyi yetiştirmiş evlat. Benim kocamış yüreğim sızlıyor sizin halinize. Baba oğul böyle mi olmalıydı? Omuz omuza verseydiniz olmaz mıydı? Bataklık yönünden geliyor.
Dur, telaş etme, dur, telaş etme! Tut bakayım şunu. Yavaş, ağır. Ha, hop, gel bakalım.
Köpek! Köpek Orhan! Köpek! Bana pusu kurdun. Öldürmek istedin.
Ben kimseyi arkadan vurmam.
Sen kiralık bir köpeksin. Abbas'la birlik olduğunu biliyorum.
Yanlışım var Kemal Bey.
Sus ulan! Bu köpek benim canıma kastetti. Çağla kayalarında pusu kurdu, hepiniz gördünüz, duydunuz. Kaya!
Buyur ağam.
Jandarmada şahitlik edeceksiniz, ifade vereceksiniz. Pusu kurdu, ateş etti, öldürmek istedi diyeceksiniz. Tamam mı Kaya?
Tam değil ağam. Yukarıda Allah var. Sana pusu kuramaz o.
Bu serseriden yana mısın Kaya?
Hak'tan yanayım. O bütün gün yanımızdaydı. Halil'in oğlunu kurtardı. Buradan hiç ayrılmadı.
Sen bunadın Kaya! Jandarmaya ifade vereceksin!
Ben Allah'tan korkarım bey.
Ya sen Halil?
Yalan diyemem ha, yukarıda Allah var.
Sen?
Yukarıda Allah var.
Sen?
Yukarıda Allah var.
Sen?
Yukarıda Allah var.
Nankörler, kalleşler! Bunun acısını çıkaracağım sizden! Süründüreceğim! Bir katile arka çıktınız.
Katil değilim ben. Kötülüğü bende arama sen Kemal Bey. Senin gibi gözünü para hırsı bürüyenlerde ara.
Seninle hesabımız kapanmadı ama kapanacak.
Anne, babam nerede?
Yukarıda.
Baba! Adamlara izin mi verdin?
Hayır. Niçin sordun?
Kimse yok ortalarda. Kadir babayı da bulamadım.
Peki ne oldu bu adamlara? Neler dönüyor burada Kemal?
Neler döndüğünü anlamaya başladım.
Tadı kaçtı bu çiftliğin Kemal, sat da gidelim buradan.
Korktu kaçtı dedirtmem kendime. Hem sen kadın aklınla benim işime karışma. Ben o soysuzların hakkından gelmesini bilirim.